Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün tarih yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş, yer Bulgaristan Kırcaali. Evet, bu zayıf kovanımız biliyorsunuz. Kışa çok zayıf soktuğumuz kovanlardan biri bu. İki çıta bilemedin üç, hatta üç çıta bile yoktu. Ama ben üç çıtada kışlatmıştım. Birkaç gün önce sizlerle zayıf kovanları üzerinden bir gösterdim, paylaştım. Şimdi ise söz verdiğim gibi bu zayıf kovanın son durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi kovandan arıdan arıya değişkenlik gösterebiliyor bu. Bazı arılarımız çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Bazı arılarımız ise azıcık daha yavaş. Maşallah maşallah. Hatırlayan varsa bu arı ne durumdaydı, şu an ne durumda? Hiçbir takviye, hiçbir besleme yapmadım ben bu arıya. Şu kadarcık bir şeydi. Şimdi son durumu bu. Neden bu kovanın videosunu çekmemiştim önceki videomda? Nedense bu kovana kat atmak istiyorum. Azıcık duman verelim. Hava kapalı. Yağmur her an yağdı yağacak. Arıların neredeyse hepsi içeride. Geçen sefer bir ham patek girmiştim. Bakalım örmüş mü ham peteği, ham peteği. Evet. Gördüğünüz gibi ham peteği çok güzel bir şekilde örmüş. Yumurta yok. Günlük yok. Bu tarafa bakayım. Evet, bu tarafta da yumurta yok. Şöyle dışarı bırakayım ben bunu. Bir çıta daha göstermek istiyorum size.
Maşallah. Gördüğünüz gibi full paket yavru. Diğer tarafta öyle. Şu çıtayı da öyle. Kat atmadım mı? Bir iki çıta kontrol etmek istiyorum. Oğul kontrolü. Ama arı pete gördüğü için büyük ihtimal oğula gitmek istemiyor. Eğer pete görmezse arı oğula gitmek isteyebilir. Şimdilik size aktaracaklarım bu kadar. Katımız da şu an hazır yanımızda. Birkaç tane ham petek, geri kalanları örülü. Arımıza katımız hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arı dostu olarak kalın.